Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Folik asit nedir? Folik asit, B vitamini ailesine ait bir vitamindir ve suda çözünen bir yapıya sahiptir. Kimyasal olarak folik asit B9 vitamini olarak da bilinir ve en genel anlamıyla vücutta hücre bölünmesi ve DNA sentezi gibi önemli işlevlere katılan bir vitamindir. Birçok gıdanın içeriğinde doğal olarak veya çeşitli takviye ürünlerin içerisinde bulunur. Hücre bölünmesinde önemli fonksiyonlarda rol alması nedeniyle hamilelik, bebeklik ve ergenlik gibi hızlı büyüme dönemlerinde yeterli düzeyde tüketilmesi son derece önemli bir vitamindir. Folik asit faydaları nedir? Folik asit, vücuda oksijen sağlayan sağlıklı kan hücrelerinin oluşmasına yardımcı olur. Folik asit eksikliği ile birlikte yorgunluk, halsizlik ve soluk bir ten rengi meydana gelebilir. Folik asit, DNA ve diğer genetik materyallerin sentezlemesi, onarımı ve hücrelerin bölünmesi için de oldukça önemlidir. Depresyon, folik asiti düşük olan kişilerin depresyona daha yatkın olduğu gözlemlenmektedir. Bununla birlikte folik asit takviyeleri almak depresyon ilaçlarını daha etkili hale getirebilir. Otizm, bazı araştırmalar hamilelikten önce ve hamilelik sırasında folik asit almanın bebeğin otizme yakalanma olasılığını azaltabileceğini düşündürmektedir. Bununla birlikte çalışma sonuçları kesin değildir ve folik asidin potansiyel rolünü belirlemek için daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Romatoid artrit. Doktorlar romatoid artriti desteklemek için folik asit kullanılmasını tavsiye edebilir. Folik asit takviyeleri almanın bu yan etkileri büyük oranda azaltabileceğini düşündürmektedir. Folik asit hangi besinlerde bulunur? Folik asidin doğal formu olan ve folat içeren besinleri daha fazla tüketmeye çalışabilirsiniz. İçerisinde folik asit içeren bazı besinler ise şunlardır: Baklagiller, kuşkonmaz, kuru fasulye, ay çekirdeği, domates suyu, maydanoz, nane, kişniş, çilek, pancar, turunçgiller, Brüksel lahanası, brokoli, ıspanak, yumurta, soya fasulyesi, kereviz, ceviz, tahin, fındık, ciğer, buğday, papaya, muz ve avokado içinde bulunur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.